Kara delikler, ışığın bile kaçamadığı karanlık evrenin derinliklerine açılan kapılar, evrenin en derin ve karanlık sırlarını saklayan kara delikler, hem bilim dünyasının hem de insan hayal gücünün en büyük bilmecelerinden biridir. Görünmezlikleri, ışığı bile esir alan devasa güçleri ve içinde barındırdığı fizik yasalarının çöküşü, onları korkutucu olduğu kadar büyüleyici de kılar. Yıldızların ölümünden galaksilerin doğumuna kadar uzanan bu gizemli yapılar, yalnızca bir sonu değil, aynı zamanda bir başlangıcı temsil eder. Kara delikler, evrenin nasıl işlediğine dair bilgi sınırlarımızı zorlayan, ürpertici ve heyecan verici bir maceradır. Birinci kara delikler, ışığın bile kaçamadığı karanlık kara deliklerin tanımını ilk olarak Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi mümkün kıldı. Kara deliklerin kütle çekim o kadar güçlüdür ki ışık bile bu alandan kaçamaz. Albert Einstein, kütle çekim yalnızca ışığı bükmekle kalmaz, aynı zamanda evrenin kendisini eğip bükebilir. Bu ifade, kara deliklerin sadece bir yok edici güç olmadığını, aynı zamanda evrenin yapısını şekillendiren temel bir unsur olduğunu açıklar. İkinci zamanın yavaşlaması ve kara deliklerin olay ufku bir kara deliğe yaklaşıldığında zaman gözlemciye göre yavaşlar. Bu Einstein'ın görelilik teorisinin bir sonucudur. Stephen Hawking, bir kara deliğe yaklaşırsanız dış dünyadan bakıldığında zaman sizin için neredeyse duracak gibi görünebilir. Ancak siz bir zaman tuzağında sonsuza kadar sürecek bir düşüşe mahkumsunuz. Üçüncü tekillik, fizik yasalarının çöküşü. Kara deliğin merkezinde bulunan tekillik, fizik yasalarının işlemediği ve her şeyin sonsuz yoğunluğa ulaştığı bir nokta olarak tanımlanır. Kip Thorne, Nobel Fizik Ödüllü, tekillikler fizik yasalarının bize verdiği cevabın sona erdiği yerlerdir. Bilimin bilinmezle yüzleştiği bu nokta bizim için bir sınırdır. Dördüncü kara delikler enerji yayar. Hawking ışınımı Stephen Hawking, kara deliklerin tamamen kara olmadığını ve yavaş yavaş enerji yayarak buharlaşabileceğini kanıtlamıştır. Stephen Hawking, kara delikler sonsuz bir ölüm çukuru değildir. Evren en karanlık noktalarında bile sürekli bir değişim içindedir. Bu teori kara deliklerin ebedi olmadığını ve sonunda buharlaşarak yok olabileceğini ortaya koyar. Beşinci spagettifikasyon, insan vücudunun parçalanması. Bir insan kara deliğe yaklaştığında, kara deliğin çekim gücü o kadar farklılık gösterir ki, vücudun atomlarına kadar parçalanmasına neden olur. Neil deGrasse Tyson, bir kara deliğe düşmek, evrenin en acımasız doğa olayına şahit olmak demektir. Ayaklarınız başınızdan daha önce çekilir ve atomlarınız sonsuza kadar uzar. Altıncı kara deliklerden diğer evrenlere geçiş teorisi. Bazı bilim insanları kara deliklerin bir geçit olabileceği fikrini tartışmıştır. Michio Kaku gibi teorik fizikçiler bu geçitlerin diğer evrenlere açılan kapılar olabileceğini öne sürer.
Michio Kaku, bir kara deliğin diğer tarafında evrenimizin bilinmeyen başka bir yüzü olabilir. Ama bu yüz bize geri dönme şansı tanımaz. Yedinci kara delikler ve galaksilerin doğumu. Kara delikler yalnızca yok edici değil, aynı zamanda yaratıcıdır. Galaksilerin merkezlerinde yer alan süper kütleli kara delikler, bu yapıların oluşumunu ve düzenini kontrol eder. Roger Penrose, Nobel Fizik Ödüllü. Kara delikler, evrenin kaos ve düzen arasındaki dengesini sağlayan en önemli unsurlardır. Sekizinci evrenin nihai sonu. Kara delikler ve karanlık çağı, Stephen Hawking'e göre kara deliklerin nihai kaderi evrenin kaderine bağlıdır. Eğer evren genişlemeye devam ederse her şey kara deliklerin içinde sona erebilir. Stephen Hawking, kara delikler bile bir gün buharlaşacak. Ama o gün geldiğinde evrenin kendisi de artık var olmayacak. Carl Sagan, bir kara deliğe bakmak, evrenin yaratılışına tanıklık etmek gibidir. Ama bu, insan aklının kaldıramayacağı kadar derin bir bilmecedir. Richard Feynman, kara delikler yalnızca fiziksel bir fenomen değil, evrenin bize fısıldadığı en karanlık sırlardır. Karanlığın ötesinde ne var? Kara delikler bize yalnızca fiziksel bir fenomeni değil, aynı zamanda evrenin doğası hakkında en derin soruları sorar. Zaman ve mekan gerçekten nedir? Evrenin sınırlarında ne var? Ve bir kara deliğin içinde neyle karşılaşırız? Bu soruların cevapları belki de hiç bilinemeyecek. Ancak kara deliklerin sessiz çığlıkları bize evrenin karanlık derinliklerinde keşfedilecek daha çok şey olduğunu fısıldıyor. Onlar bir bilinmezi anlamak için en cesur bilim insanlarının dahi sınırlarını zorladığı, sonsuz karanlıkta yanan kozmik fenerlerdir. Evrenin en karanlık sırrını çözmek belki de insanlığın en büyük yolculuğu olacak. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.